Benlik tasarımının oluşumu şu faktörlerden etkilenebilir değerli izleyiciler. İlki çevresel etkileşimler. Hani Don Juan diyor ya, insan çevresinin ürünüdür. Evet, aile, arkadaşlar, eğitim ortamı, toplumsal normlar ve diğer çevresel etkileşimler kişinin kimlik oluşumunda belirleyici bir rol oynar. Çocukluk döneminden aile ve çevresel etkiler benlik algısının temellerini oluşturabilir. Ve deneyimler. Yaşanan deneyimler kişinin benlik tasarımını şekillendirir. Başarılar, başarısızlıklar, zorluklar ve başkalarıyla ilişkiler gibi deneyimler kimlik oluşumunda önemli rol oynar. Öğrenme ve eğitim. Eğitim ve öğrenme süreci kişinin bilgi ve becerilerini geliştirerek kimlik oluşumuna katkıda bulunur. Toplumsal ve kültürel normlar da önemli bir benlik geliştirmede etkili unsurdur. Kişinin yaşadığı toplumun değerleri, inançları ve kültürel normları benlik tasarımının şekillenmesinde etkili olacaktır. Ve içsel süreçler. Kişinin kendi düşünce ve duygularını anlama, değerlerini belirleme ve kendini tanıma süreçleri benlik tasarımının oluşumunda önemli rol oynar. Ve yaşam evreleri ve dönemleri. Farklı yaşam evreleri kişinin kimlik algısını değişikliklere neden olabilir. Ergenlik dönemi, yetişkinlik ve yaşlanma süreçleri benlik tasarımının farklı dinamiklerle etkilenmesine neden olabilir.